yirmi dört yıldır Cumhurbaşkanımız Türkiye'de gerçekten inanılmaz eserlere imza attı. En büyük eserim de terörsüz Türkiye olacaktır diyor. Dolayısıyla bu süreçte bizlere de düşen millet olarak, teşkilat olarak bu terörsüz Türkiye'de e, en güçlü desteği vermemiz. Gerçekten Cumhurbaşkanımızın kararlı liderliği ve e, Sayın Devlet Bahçeli'nin devlet adamlığıyla çok büyük bir yol açıldı.
Allah eksikliğini vermesin Cumhurbaşkanımızın. Kardeşim kendisi de söylemişti. Bir şey olursa dedi, devletimiz, milletimiz sizinle ilgilenir dedi. Sağ olsun dediği de çıkıyor. Cumhurbaşkanımızın buraya kadar e, milletvekilini göndermesi zaten bunun bir e, şeyidir, bir örneği. E, Allah devletimize eksiklik vermesin, zayiat vermesin. Hepsi başımızın tacı.
Kimimiz batıdan gelir, kimimiz doğudan gelir. Kimimiz batıdan gelir, kimimiz doğudan gelir. Işık hep buradan yükselir. Hey, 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 hey.
Sizi başımıza eksik etmesin.
Em parkın.
Cumhurbaşkanımız da Allah başımıza eksik etmesin.
Buralar olmuyor.
Daima zafer onundur.
Amin inşallah.
Zafer her her için AK Parti'nindir.
İnşallah.
O benim yerime başbakanı de hanım yoldaşı çok çok selamı var.
Eyvallah.
O, onun hiçbir şey ayağını yere değmesin, gözümüz değsin.
Söyleyeceğim.
Allah uzun, hayırlı uzun ömür versin.
Allah razı olsun. Amin. Amin.
Vallahi.
İnşallah. İnşallah.
Bana canaki hoş bede, ömreki bخیر bede. Biraz dili kabra nakabرونه چابی ملیکه.
Te fazla ke şarjı ke em pê bikişînin.
امل ویرو. لا هذا فيرك كيف شاجك dur gel sana kuş keseceğim.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Vallahi.
Var.